Kökler Derneği'nin ya da sizin cemaatin etrafındaki insanlar Gazze'ye savaşmak için Hamas'ın yanına gidiyorlar mı? Böyle bir talepleri, böyle bir isteğiniz ya da böyle bir amacınız var mı?
Yok. Yok, zaten öyle bir şeye gerek de yok. Hamas da diyor ki bizim askere ihtiyacımız yok. Askerimiz yeter.
Hamas zaten dışarıdan Filistin Kurtuluş Örgütü gibi dışarıdan kimseyi kabul etmiyor zaten. Kendi bizzat Gazze'li olması üzerine kuruyor.
Evet. Çok çok ilginç bir şey var, yetişme şeyi var. Bu çocukların hepsi yetim. Bu askerlerin hepsi yetim.
Şimdi bu da tam tersinden sevgili izleyicimiz diyor ki Ali Bey siz de bu adamlara prim yaptırıyorsunuz ya, pes doğrusu. Sevgili izleyiciler, bir düşünceyi görmediğinizde, dinlemediğinizde o düşüncenin olmadığını varsayıyorsunuz.
Yani.
Yani o düşünce yok.
Yok olmaz.
Ama o düşünceyi buraya çıkarınca da propaganda. Ya siz Allah aşkına şimdi Saadettin Bey'in şeyi, sizin idrakınız Saadettin Bey'in her söylediği cümleyi süzgeçten geçirmeden o propagandadan ya da söylediklerinden etkileniyor musunuz? Yani aman durun onu çıkarır konuşturursanız bizim düşüncelerimize etkiler diye mi düşünüyorsunuz? Yani bu kadar mı zayıf düşünceleriniz? Yapmayın Allah aşkına ya. Konuşuyoruz burada.
Yani o durumdaysa bırak yazsın ya. <chuckles> Yani benim şeylerimden kafası hemen değişecekse bırak yazsın.
Yok yok, önemli değil. Yani bu şu, yani farklılıkları dinlemenin, farklı olanları dinlemenin bir zararı yoktur. Siz zaten kendi idrakınız, kendi bilinciniz var. Ha diyorsanız ki ya benim onu dinlemeye ihtiyacım yok. Kapatır izlemezsin o zaman. Merak etmezsin yani.
O kadar.
Ya kusura bakmayın lütfen. Şimdi size bir şey göstereceğim. Deminden beri uğraşıyorum ama yapamadım. 2008 yılındaki Furkan Dergisi sizin derginiz değil mi?
Evet, genel yayın yönetmenliğini ben yapıyorum.
Evet, şimdi bir şey göstereceğim ekrana. Şöyle yapayım.
Görebilecek miyim? Heh.
Göreceksiniz. 2008'deki derginiz, şöyle söyleyeyim. Kapağınız. Kapağı şimdi anlatacağım.
Tamam.
Allahümme eş arizalimine biz zalimin.
Allah'ım eşine bizle.
Kapakta İlhan Selçuk var.
Eşari zalim, zalim.
Doğu Perinçek var. İstanbul Üniversitesi Rektörü Kemal Alemdaroğlu var. Recep Tayyip Erdoğan var. Yine Jandarma Veli Küçük var. 2008 yılından söz ediyorum. Fethullah Gülen var ve Doğu Perinçek var. Erdoğan'ı bunlarla beraber görüyorsunuz 2008 yılında. Neyi değişti sizin için?
Şeye kadar, One Minute hadisesine kadar biz de muhaliftik. Bunu gizlemiyoruz. Fakat One Minute hadisesinde biz dergi kadrosu olarak dedi ki öyle bir çıkış söz konusu oldu ki bundan sonra geri adım atılmasının imkan ve ihtimali kalmadı. Dolayısıyla artık hadisenin farklı bir boyutunda yürümeye devam edeceğiz. O güne kadar tenkit ediyorduk. Bu da bizim zaten doğal olarak hakkımız. Yani ben bir insana ebediyen bağlanacağım diye bir şey yok ki. Benim ebediyen bağlanacağım tek şey var: Kur'an ve sünnet. Kur'an ve sünnet üzerinden stratejimi belirlerim, taktiğimi belirlerim, ideolojimi belirlerim, yoluma bakarım. Bugün sizle dost olurum, yarın öbürüyle dost olurum, sizle düşman olurum. Bütün devletlerin yaptığı da bu değil mi zaten? Biz de doğal olarak bunu yapıyoruz. O gün ona karşı değildin, karşıydın, bugün evet o gün ona karşıydık. Şimdi değiliz. Yarın belki gene karşı olacağız. Hak uğruna bunu yapıyorsanız doğru yapıyorsunuz. Eğer nefsaniyet olarak yapıyorsanız siz alçaksınız. Böyle bir şey olmaz. Hak için yapacaksınız. Doğruluk için yapacaksınız bunu. Onun için bakın bir hadis-i şerif var. Diyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, kafir, cömert kafir şeyden, cimri müminden hayırlıdır. Nasıl çözeceğiz bunu? Hadisler de zaman üstü mana ifade eder. Zamanla kayıtlı değil. Allah Resulü'nün ruhaniyetine nispet kurmadan bunların çözülmesi de mümkün değil. Ama biz kumda oynar gibi Nasara yansuru nesran çek fiilleri falan filan. Ondan sonra sonuç itibariyle şunu nasıl çözeceğiz dediğimizde ha şuradan şu kartı alalım, bu bankadan şunu alalım. Ya böyle bir şey olmaz. İçinde bulunduğun sistemin şuur süzgecinden geçerek o sisteme muhalefet ve mukavemet edemezsin. Biz dünya çapında kapitalist bir sistemin şuur süzgecinden geçtik. Bundan kurtulmamız için ya adam gibi komünist olacağız, ya adam gibi liberal olacağız, ya adam gibi Müslüman olacağız. Bir şey olacağız. İdrak patlaması bunu sağlayacak zaten.
Yani bir şey ol da ne oluyorsan ol, bir şey ol yani.
Bir şey ol tabii.
Size bir soru daha sormak istiyorum. KÖKLER Derneği olarak Kadir Topbaş döneminde Büyükşehir Belediyesi'nden hizmet alan vakıfların arasındasınız. Maddi yardım alan. Yaklaşık olarak 42 tane vakıf ve dernek var. Bir, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne Ekrem İmamoğlu Cumhuriyet Halk Partisi kazandığından beri aynı yardımı alıyor musunuz? Bu yardımı İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden neden alıyordunuz geçmişte?
Biz derneğimizin kuruluş amacı tüzüğümüzde yazılı. Ne yapmak istiyoruz onu anlatıyoruz. O doğrultuda kültür faaliyetleri yapıyoruz. Dolayısıyla devletin, hatta Avrupa'nın bile fonları var biliyorsunuz. Devlet de böyle derneklere yardım yapar ama bir şey karşılığında. Yani sen ne yaptığını göstereceksin.
Biz de böyle bir faaliyet içindeyiz. Fakat buna rağmen biz Büyükşehir Belediyesi'nden kültür faaliyetlerimizin binde birini karşılamayacak bir mekan aldık. Kültürel faaliyet göstermek için. Orayı dizayn ettik kendi çabalarımızla. Sonra kullanamadan, yok kullanamadan bir şey değişti.
Hala kullanıyor musunuz?
İmamoğlu gelince elimizden aldılar. Hiçbir faaliyet yapmadan. Bir tane seminer verdim ben orada. Bir seminer.
Ama bu 42 derneğin toplam aldığı paranın 15 milyon 621 bin 156 311 kuruş olduğu söyleniyor.
Ondan başka
Yani şimdi rakamlar var elimde.
derneğin başkanı benim. Nerede bu para?
Ya işte 42 tane o mesela çok ilginç Kartal Anadolu İmam Hatip Lisesi Mezunları Derneği de var mesela.
Yo, onlar seminere geldiler.
Kadem var.
Seminere geldiler onlar.
He, yani ben yani göz işte İsmail Ağa Vakfı da var mesela.
Öyle hatırlıyorum.
Yunus Emre Enstitüsü var.
Tamam. İsmail Ağa Vakfı ayrı. O uluslararası kategoriye girdiği için onlar gibi şeylere yardım ediyor devlet zaten. Yani faaliyet alanları büyük olduğu için.
Devlet derken İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak söyledim Saadettin Bey.
Nasıl?
İstanbul Büyükşehir Belediyesi.
Diyorum İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden aldığımız, yaptığımız faaliyet karşılığında aldığımız şey yaptığımızın binde biri değil. Binde biri değil. O malı götürenlere soracaklar onları. Bize değil.
<laughs> Ben tabii izleyicimiz sormuş ama hemen sormak istedim Bey, mesleğiniz nedir? Yani hayatınızı neyle geçindiriyoruz? Furkan Dergisi'nin yöneticiliğini yaparak mı? Dergiyi çıkararak mı yoksa başka işte yapıyor musunuz?
Yok, yok, yok. Emekliliğim var. Başka hiçbir şeyim yok.
Yani şey gibi Cübbeli Ahmet Hoca gibi bir şeyler satmıyor musunuz?
Emekliliğim var.
Terlikler, yanmayan kefenler.
Yok, bize yakışmaz. Bize yakışmaz.
Ne demek istediniz? Yani Cübbeli Ahmet Hoca'ya yakışıyor mu? Onlar da.
Ya yakıştırıyor kendini. O yakıştırabiliyor. Biz tüccar tarafımız zayıftır bizim yani. Tüccarlık tarafımız zayıftır. Ben yıllarca Yeşildirek piyasasında çalışmış birisiyim.
Ama Yeşildirek de genellikle muhafazakarların yoğun olduğu bir yer.
Oradan emekli oldum.
Ben de çocuk yani liseye gidiyordum. Akşam lisesine gidiyordum. Gündüzleri de Yeşildirek'te çalışıyordum.
Tamam, ben de orada tezgahtarlık yaptım.
70'li yıllarda evet.
Evet. Sonra cezaevine girdik. Çıktığımda da işte babam sağ olsun rahmetli. O benden sigorta kartı, ben sigortanın bile ne olduğunu bilmiyordum yani. O işlerden hiç anlamam. Sigorta kartımı alıp bir arkadaşına göstermiş falan. İşte az bir dönemim kalmış. Onu da bir yerde çalışıyor görünerek emekli olduk yani.
Tamamlıyorsun.
Mevzu bu. Ya emekli olduk.
İptal.